Bütün fotoğrafları.
Ne yapsa ne etse olmuyor. Kibariye kimi zapt edemiyor?
Yapacak insanı da sıkı sıkı da tutsan, çarşafla da bağlasan camdan çıkar gene gider. Ay 4 4 5 5. Doğru, öyleyim.
Ünlü şarkıcı Kibariye Magazin D'ye çok özel açıklamalar yaptı. Kibariye eşiyle arasındaki yaş farkından Tarkan'ın evliliğine kadar neler neler anlattı. İzliyoruz.
Bütün fotoğrafları, bana ait bütün eşyaları.
Tarkan'ın evlilik hazırlıklarına ne yorum yaptı?
Ben Tarkan
Evlilikte yaş farkı önemli mi?
kimseyi karıştırmam, ben gıybete girmem.
Hadi hadi gel bana sarılalım can cana.
Sanat hayatında 42. yılına giren Kibariye ile birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi doğallığından hiç ödün vermiyor.
Yaşımı söylüyorum, saklamıyorum. Ama yaşımı göstermediğimden eminim. Çünkü iç yaşı önemli benim için. Benim botoksum yok, estetiğim yok, çok şükürler olsun. Bir acık buradan beyazlar ufak buralardan çıkıyor, onları da boyatıyorum. Sadece o var. Onun dışında bir yerimde hiçbir şeycikler yok, çok şükür olsun. Sıfır estetik. Sıfır kadının. Sıfır bina güzeldir.
Bugünlerin hayalini kurmadığını öğreniyoruz. O sadece ekmeğinin peşinde.
Bugünlerin ben hiç hayalini gerçekten kurmadım. Sadece annemler, kardeşlerim varken bir ekmek peşindeyim. Hala da öyleyim ben. Hiçbir zaman Kibariye'nin peşindeydim. Kibariye olarak görmüyorum kendimi. Ben Allah'ın yarattığı bir nacizane bir parça bir etim. Etten kemikteniz hepimiz. O yüzden ben hiçbir şey değilim. Ya
Müziğe başladığı ilk yıllarda çok zorlandığını itiraf ediyor ünlü sanatçı.
ben çok zor şartlarda geldim. Yerimdeyim. Şükürler olsun. Yerimden bir gıdım bile kımıldamadım. Şükürler olsun. Tabii ki Rabbimiz sayesinde, halkımız sayesinde. Ama gerçekten çok zordu. O zamanlar mikrofon bile yoktu.
Yıllar öncesinden bir anısını anlatıyor Kibariye.
Gencebay şarkılarını okuduğum dönemi hiç unutmam. Benim çok güzel bir anımdır o. Tatlı bir anıdır. Gencebay'ın biliyorsun çok kraldır yani. Şarkılarını okuduğumdan çok zevk aldığım değerli üstattır. Ondan sonra girdiğimde ben 15 parça bir tek günde okuduğum günü hatırlarım ben. Yemin ederim bak, Allah canımı alsın. Yemin ederim. O zamanlar mikrofonlar yok. Böyle rahatlık teknikler yok.
Ufkumda batan güneş bu sabah doğacak mı? Kalben ne kadar dertli Olacağım kimdir?
Bir kızı ve onu çok seven bir eşi var Kibariye'nin.
Acaba seviyor mu beni Ali? Dermişim. Şaka tabii ki. Sevmese insan kimse kimse gırtlaklayarak tutamaz. Çocuğumuz büyüdü, 15 yaşında oldu. Ama gösterişi senden benden gösterişli maşallah. Gördün mü? Babanın aynısı.
Aynısı.
Vallahi billahi maşallah. Allah kaderlerini çocuklarımızın, bütün çocuklarımızın kaderlerini iyi etsin, bahtlarını iyi etsin.
İyi giden evliliğinin sırrı bakın ne?
Benim iyi bir evliliğim var. Şükürler olsun, nazarlardan korusun. Ben iyiyim şu anda. Bazen soruyorlar herkes. Nasıl başarıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Sizden küçük olduğu halde ne bu başarı diye. Yok, öyle bir şey yok. Başarmaya çalışmıyorum. Benim methetmek gibi olmasın ama hani kişiliğimi seviyorum. Kişiliğe de erkekler severler. Bütün erkekler severler. Ahlaklı, kişilikli, doğal insanı severler. Benim de kocam demek ki öyle şeyleri seviyor ki biz yaşıyoruz, geçiniyoruz işte, çocuğumuz da var, gidiyor.
Eşi Ali Küçükbalçık'tan 17 yaş büyük. Yaş farkı evlilikte önemli mi ki boş?
Hiç değil. Bana göre değil. Kendi adıma konuştum ama. Kimseye karıştırmam. Ben gıybete girmem. Bana soruyorlar işte sadece. Nasıl yapıyorsunuz? Yok, öyle başarmaya çalıştığım bir şey yok. Zorla kimse kimseyi sevdiremez, geçinemez.
Kibariye eşi Ali Bey'i kıskanıyor mu?
Ben fenayım. Bu konuda kocamı kıskanıyor demeyelim de herkes kocasını kıskanır. Hiç önemli yani, böyle nasıl anlatayım ben sana? Seven kıskanır. Ben kocamı kıskanıyorum açıkçası.
Kıskanç olmasına rağmen eşinin telefonunu hiç kurcalamadığına dikkat çekiyor.
Yok, Allah Kur'an çarpsın. Annem ölsün hiç kurcalamadım bak. Anneme yemin ettim. Hiç öyle şeyler bilmem ben. Ben insanlara vicdanına bırakırım. Merhametine bırakırım. Yapacak insan da sıkı sıkı da tutsan, çarşafla da bağlasan gidecek insan camdan çıkar gene gider. Zorla kimse kimseyi tutamaz yani. Genel konuşuyorum bak. Bu da genel olsun. Öyle bir şey yapmasınlar zaten. Kıskançlık çok güzel bir şey değil. Kendini yıprandırmaktan başka.
Fiziğine olmasa bile güçlü sesine güveni tam.
Ben fiziğime bir şey demiyorum, güvenmiyorum. Hani fizikliyim, güzelim demiyorum ama sesime sonsuz güvenim var. Allah vergisi, Allah onu nazarlardan korusun. Güzel okuyan herkesi de nazarlardan korusun. Sesime güveniyorum. Her şeye, herkesle varım. Düet de yaparım. Elimden ne geliyorsa yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi başka bir aşk oldu. Mutluluk seviyorum. Orkestra!
Muhteşem yorumuna laf yok Kibariye'nin. Peki mutfakta nasıl?
Dört dörtlük, beş beşlik.
Oo.
Ay dört dörtlük, beş beşlik. Doğru. Öyleyim. Yani kendimle övünüyorum. Ev kadınlığı konusunda da kendimi kimseye değişmem. Aa, çeşme gibi su akar gibi bir kadınım yani. Kokar bir kadın değilim, akar bir kadınım.
Ne güzel valla.
2, 2, 4. Bebek gibi kendimi seviyorum.
Yıllar önce düet yaptığı yakın arkadaşı Tarkan'ın evleneceğini hatırlatıyoruz.
Ben Tarkan'ı çok seviyorum. Tarkan'ın çok mutlu olmasını isterim. İnşallah mutlu olsun. İyi insanlarla karşılaşsın. İnşallah mutlu olur. Kaseti de çıktı. O kadar güzel klasik şarkılar okumuş ki. O kadar güzel okuyor. Arkadaşım benim, kardeşim benim, çocuğum benim. O kadar güzel okuyor ki. Her şeyli, her şeyli güzel o.
Sil gözyaşlarını, sakın ağlama. O kalbinle oynadı.
Sarılmış saçları ve bornozuyla Magazin D'yi ağırladığı kulisinden uğurluyor Kibariye.
Ben her halimle güzelim bebeğim. Bornozla da gelsem karşına, pijamayla da gelsem kendime öyle komplekslerim yok benim. Kendime güveniyorum. Makyajsız daha güzelim. Ben güzelim. Seviyorum kendimi. Dünyayla barışıkım ben. Onun için yarası olan gocunu. Hadi güle güle.
Tepecikli mi? Kuruçaylı mı? Kasımpaşalı mı? Menemenli mi?